Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eat the World oynayacağız. Evet. Bu oyunda dünya yiyoruz. Ne yapıyoruz? Böyle alıp e, yiyoruz işte böyle. E, şimdi ne oynayalım? Crossroads. <laughs> Crossroads mı öyle bir şey isim okunuyor. Ben tam okuyamadım. Bunu oynayacağım. Ortayı işte yani. Şimdi alalım şunu şöyle. Luk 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 diye yiyelim. Şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Alıp fiu diye fırlatabiliyoruz. Yani uzağa da fırlatabiliyoruz aslında. Evet, yiyelim bari. Yiyelim de biraz büyüyelim, gelişelim. Hadi bakalım. Ama şuradaki adam niye, nasıl bu kadar dev oldu ya? Vallahi hiç bilmiyorum. Nasıl bu kadar dev oldular acaba? İnşallah bana bir tane toprak parçası atmaz. Bir tane atsın, ölürüm ben direkt. Arkadaşlar, korku oyunu oynamamı istiyorsanız birisi yazsın yorumlara bak. Hep Arden değişik değişik şeyler yazıyor. Bak birisi yazsın bari. Başka birisi yazsın şunu oyna diye. Arden sen de yaz istersen. Bu arada Arden istediğim oyunu oynarım. Şey demesin. Sen de hep oyun oynuyorsun. Oğlum öteki oyunları hiç oyun oynamıyor sanki. Mesela değişik değişik kanallar söyleyebilirim. Her, her çok bir sürü kanallar söyleyebilirim. Onlar da hep oyun oynuyor. Tabii şunu mu diyorsun acaba? Yani bugün üç tane video atacağım. Onu mu diyorsun acaba? Tam anlamadım da. Evet, devam edelim. Bu arada videolarım az izleniyor ama ben devam edeceğim. Mesela bir tane çok izlendiği bir video olursa onun ikincisini çekeceğim. Yani böyle gün gün böyle videolar çekmeyi planlıyorum. Ama bir günden sonra belki bu düzen bozulabilir. Ama bayağı gider bu düzen. Ya işte bakalım ne kadar büyüyeceğiz. Bilmiyorum. İnşallah iyi büyürüz, iyi. <laughs> Abi şu adam bak ya. <laughs> Ben de burayı yiyorum. Tabii hiç hayatımda toprak yemedim ama şimdi yedim.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Cook Burgers videosu sessiz olmuş. Yeni fark ettim, sesi olmamış. Neden olmadığını bilmiyorum. Allah bilmiyorum. Yeni Allah. Yeni kayıt yapmaya başladım ya, ayarları yapmamıştım. Sonra yaptım, düzeldi böyle. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra da CapCut'tan edit yapmaya başlayacağım videolara. Yapacaktım ama unutmuşum. Mega hepsini tam anlamadım da. Hmm, hadi bakalım. Ee, yiyelim biraz bakalım. Ama biraz büyüyeyim de şöyle bayağı bir büyük bir parça alayım. Ve küçüğü atayım. <laughs> Küçük bir insana atayım. Bak mesela küçük bir insan. Ha. Bak sen çok küçüksün. Az önce sen büyüktün sanırım. Ha. Ha bir tane daha alayım şöyle. Sen gel bir bakayım. Ağaç. Of ya. Ağaç engelledi. Şuranın içine girdi de ne yapıyorsa. Şimdi buranın içinde değil mi oğlum? Nerede o zaman? Buranın içine girdim. Kendi gözlerimle gördüm. Neyse ben biraz daha iyiyim. Sonra daha büyük parçalar alırım. Ya bence şu ev çok fazla puan veriyor. Adam hep buradan yiyordu. Ye, ye, niye yiyemiyor? Evet. Bir tık kastı da oyun. Oo bak burası yirmi iki yirmi iki veriyor. Yer. Yer on bir on bir on bir yirmi. Daha değişik değişik veriyor işte. Hadi bakalım. Ha, harita değişti. Şu, hadi bakalım. Şunlar neymiş acaba? Oo yirmi üç on sekiz on sekiz güzel veriyormuş. Bu arada arkadaşlar ee, buraya kadar izlediyseniz izlemişsinizdir. Çok teşekkürler. Aklıma bir şey gelmedi. Ne yapayım?
Ee, bu arada sonraki videomu ben belirledim. Kafamda şu an. Bir de kopya vermek istiyorum. Bir tane korku oyunu işte. Aa, satalım hadi. Niye çok küçüğüm? Niye bu kadar küçüğüm? Niye bu kadar küçük oldum ya? Of. İşte bir tane korku oyunu oynayacağım sonraki oyunda. Hangi korku oyunu ama bilmiyorum. Kesin çok korkacağım. Roblox'ta mı olacak tam bilmiyorum valla. Valla Google'dan bulursam bir tane korku oyunu. Google'dan oyn- Google'dan bir tane oyun yüklerim oynarım. Ama ben Google, ben Roblox'ta oynamayı daha iyi buluyorum çünkü abi öteki oyunlar çoğunun da reklam oluyor, sinirim oluyor, sinir bozuyor. Ama bak şimdi ben mesela şimdi Five Five Fred'i belki şey yapabilirim, yükleyebilirim. O zaten reklamsızdı diye hatırlıyorum. Belki Fred'i oynarım ama belki o da yükleyebilirsem. Bugünlük üç video yeter arkadaşlar. O şarjım da azalıyor ya. Kapak fotoğrafını falan hızlı yapmam lazım. Ben kapak fotoğrafı zaten anladınız siz. Hadi. Bu video bir yirmi dakika falan olacak. Ya da yok ya, on, on beş dakika falan olsun bu da. Çünkü o kadar fazla şey yapınca, fazla uzun yapınca izlenmiyor. Kısa yapalım. Bir on on ikinci dakikalarda bitirelim. Daha iyi. Belki bugün dördüncü video da gelebilir, tam bilmiyorum. Ama gelmez ya, tamam, dördüncü video gelmez. Dördüncü, dördüncü videoyu bugün hazırlarım, yarın atarım. Hani çünkü şey falan olacak da. Hani yarın bu arada yine ilk videoyu attığım saatlerde atacağım videoyu. Allah bir otuz dakika sonra da atabilirim, önce de atabilirim, tam bilmiyorum. Evet, biraz yiyelim bari. Daha çok yedik. <laughs> Alakaysa. Bu arada arkadaşlar e, bir ben şey videosu da düşünüyorum ya, böyle oyun değil de şey böyle normal gerçek hayatta şey mesela Değişik değişik şeyler yapabilirim mesela. Aklıma hiçbir şey gelmiyor ama bir şeyler işte. Mesela oyun oynamayayım. Bir şeyler yapayım normal. Bu arada arkadaşlar artık short atmayı o kadar azaltacağım ki birim yani belki atmaya bilebilirim yani çok azaltacağım artık. Short azaltılıyor video. Video daha emek istiyor çünkü. Çünkü bazı videolar şablon alıyordum. Zaten bunu herkes biliyor. Hmm, speed çevirelim. Ha, şunlar varmış. Bunları hiç almadım ben. Oğlum acaba bu dört yüz yirmi falan ne işe yarıyor? Buradan alabiliriz belki bir şeyler. Ha, hiçbir şey alamıyorum ki oğlum, çok az var. Ama şunu alabiliyorum. Ha, şunu yükselteyim. Hmm. Tamam, iki dakika sonra falan videoyu kapatırım. Şimdi. Sonraki videonun zaten ne olduğunu biraz kopya verdim. Ha, şunu alayım. Bu arada videonun sonlarında falan kesit kesit yapacağım. Böyle birilerine saldırdığım yerleri. Oğlum burası neresi? Hı. Trambolini yiyeceğim. Hmm, oha oğlum çok büyük bir parça bu. Hmm, şöyle az kişiler var mı? Server'da merak ettim. Kesin vardır. Yer alayım bak yer ama o kadar da büyük değil. Haydi bakalım. Hızlı yiyeyim de videoyu bitirmem lazım çünkü. Belki montaj yaparım, biraz keserim de. Kes ya da kesmeyeceğim ya. Direkt olduğu gibi atacağım. Ama ben öyle yapıyorum. Ama artık montaj da yapacağım. Bu arada arkadaşlar şey gelebilir. Antrenman üç. Hani ben eskiden çekiyordum ya. Antrenmanlar. Aga be, aklıma onlar. Onlardan gelebilir işte. Çünkü çekmek istiyorum ben de. Sevilmedi o kadar fazla. Şu an en sevilen videolardan bazılarını atacağım. Ama böyle oyun videosu. Şey videosu diyebilirim mesela. Ee, değişik değişik şeyler değil. Oyun videosu.
Ha, videoyu bitirmenin vakti gelmiş ama biraz daha uzatayım. Hadi bakalım. Kesik kesik demeyeceğim. Direkt saldırdığım yerleri görürsünüz adamları. Şurada bir tane küçük vardı şuralarda. Aynen. Hadi bakalım sen öleceksin şimdi. Bak şimdi. Maxlayayım iki dakika şunu. Atacağım birisine. Çok şey olacak. Oo, iki tane küçük, güzel. Oo, bak büyük bir parça. Nasılsınız dostlarım? <laughs> Gelmedi. Abi. Oo, adam direkt tek şeyde gitti. İsmedi de tek şeyde nerede adam? Adam uçuyor ya sonra. Oha oğlum, oraya kadar düştün mü lan sen? Baktı mı? Ben yanlış görüyorum. E sen hala yemeğe mi çalış? Ana. Çok yanlış yere attım. Oğlum ne oluyor? Lan. Sen bana mı olacaksın? Hı, şimdi sen gel bakalım. Hı. Pot. Neyse ya. Artık videonun bitme vakti geldi. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda Eat the World oynadık. Ben eğlendim. Siz eğlendiniz mi bilmiyorum. Ama inşallah eğlenmişsinizdir zaten. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Pew.